Selamlar minnoşlarım, yeni dersimize hoş geldiniz. Geçen dersimizde alkanların sistematik adlandırmasına yarım kalmıştık. Aslında bile bile bırakmıştım. Çünkü ilk derste çok yüklenme olmasın diye. Çünkü alkanları iyi bilirsek alkenler ve alkinler de paralel olarak gelir demiştim. O yüzden de bu dersimizde yine sistematik yani IUPAC adlandırmamıza, onun dışında da özel adlandırma şeklinde ne yapacağız? Gideceğiz bu şekilde. Umarım iyi gidiyordur dersler. Öyle ümit ediyorum yani. Dediğim gibi çok zevkli bir konu. Umuyorum ki siz de dinlerken mutlu oluyorsunuzdur. Aa, anladım diye böyle cevap veriyorsunuzdur. Ve bir iki önceki dersimizde daha doğrusu işlediğimiz o alkil gruplarını tekrar tekrar yazarak öğrenmenizi öneriyorum. Unutmuyoruz. Organik bizim için önemlidir. O yüzden soru kaçırmayı kesinlikle istemiyoruz bebişlerim. Tabii bütün derslerden, bütün sorulardan, derslerden, işte konulardan soru kaçırmayı istemiyorum ama organik benim için biraz daha hassas. Bütün kimyacılar için hassastır bence. O noktaya da değinelim. Şimdi bebişlerim kaldığımız yerden tüm hızımıza devam ediyoruz hatırlarsak. Bir önceki sorumuzda böyle etanı bileşindeki hidrojenleri çekmiştik. Metil bağlamıştık. Şimdi kaldığımız yerden tüm hızımıza devam ediyoruz. Şimdi 7. sorumuza geldim. Adam demiş ki bana bir molekül vermiş ve buradaki molekülün mantık olarak sistematik adlanması. Yani konumuz zaten bu. O yüzden de ona göre ilerleyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle dümdük bir çizeyim. Sanki zincirim şöyle gibi, doğru mudur? Daha sonrasında ya bak şöyle çizsem 1, 2, 3. Böyle bak ben ne yaptım? Gel. Şimdi benim yaptığıma göre tam deniyordum zaten. Şimdi ben dümdük çizdim ya bak mesela atıyorum 1, 2, 3 karbonluydu benim çizime göre. Doğru mu? Çünkü sağdaki amino grubu NH2 yani amonyaktan bir hidrojen çekilmesiyle oluşan grubumuz bebişlerim. Şimdi ben sonra dedim ki ya dedim aşağıya kırsam zinciri diye düşün. Bakın deniyorum. Sen de deneyebilirsin bebişim. Yani şöyle geldim. Şöyle geldim. Şöyle gittim. Tamam mı? Bak şöyle zincirimi çektim. Yani yukarıdan ve aşağıdan gelmiş şu an çok önemli değil. Önemli olan karbon zinciri 3, 4. Çünkü biz ne yapıyorduk? İlk amacımız en uzun karbon zincirini oluşturuyorduk arkadaşlar. Bizim için en önemli noktamız bu. Baktım 4 karbonlu bir zinciri yakaladığım için sazan gibi dümdük gidemiyoruz arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. O zaman ben zincirin bu şekilde olduğunu anladım. Tekrardan göstermek istiyorum izninizle. Üstüme uyumlu olması <laughs> adına turuncuyla çizmeyi tercih ettim. Çizemedim ya. Bu nasıl böyle bir zincir oldu? Neyse. Böyle çizdim aşkolar, tamam mı? Sonra geldim. Eğer yukarıdan gelirsem ikinci karbonda bir dal gördüm. Bakın 1, 2, 3, 4 dedim. Eğer aşağıdan gelirsem 1, 2, 3, 4. Yani her türlü 2 ve 4. karbonda dalımızı gördüm. Ama arkadaşlar lütfen şuna dikkat edelim. Bu adam metil iken bu adam amino grubumuz. Yani eğer dallar Aşağıdan da gelsem, yukarıdan da gelsem eşit uzaklıktaysa, yani eşit karbon sayısındaysa arkadaşlar bakın 2, 4 eşittir 2, 4 diye kodlayalım hatta. Burada alfabetik sıraya göre öncelikli olan tarafından geliyoruz. Öncelikli olan taraftan gel. Yani demiştim ki ya bebişlerim, hani geçen derste söyledim. Dedim ki ya örnekleri aslında kademe kademe ilerletmek adına yapıyoruz. O yüzden dikkat edelim. Bu noktayı yazdım. O zaman ben yukarıdan gelmem gerektiğini aldım. Çünkü amino grubumuz yukarı daha yakın. Aşağıdan gelirsem kaçıncı oluyor? 2, 4 değilmiş bu arada. 2, 3'müş ya, yanlış yazmışım. Değil mi? 2 ve 3. Şu 2'de var. Bir de dalımız 3'te var. Elenmeyelim aşkolarım. 2, 3'te var. O zaman geldim. Ben yazarken her zaman alfabetik sırayı öncelikle almam gerektiğini zaten öğrendiğimi düşünüyorum. İkinci karbonda amino grubumuz. Sonra geldim üçüncü karbonumuza metil grubumuzu gördüm. En son biliyorsunuz ki ne yapılırdı? Zincirin karbon sayısı yazılır. Zincire geldim. 4 karbonlu olduğu için bu adamı bütan diye bitirdim bebişlerim. O yüzden dikkat ediyorum. Tatlış ve güzel bir soru oldu diyor R. İyi miyiz? Bence mükemmeliz. Şimdi arkadaşlar yine başka bir kademe sorudayız. Karbona diyor 2 tane etil bağla, bir tane metil bağla, bir tane terbütil bağla. Aman Allah'ım diyoruz. Çok güzel bir soru. Ben bu tarz sorularda genelde sınıfta çok heyecanlandığımı görür öğrenciler ve der ki hocam siz kötü kalpli misiniz? Hayır diyorum. İşte hep önemli, önemli, önemli dediğim yerler var ya, işte burada birleşmiş adam sormuş sana. Sen bilmezsen cortu çekersin aşk. O yüzden ne yapıyoruz? Önemli bir nüansa değindiğimizi fark ediyoruz. Şimdi ben bu tarz sorular arkadaşlar bir karbon çizerim. Karbonun 4 tane bağını gösteririm aşkım. Bu noktada değineceğimiz şey 2 tane etil. Canın nereye istiyorsa oraya bağlı aşko. Gel. Mesela ben 2 tane etili şöyle bağlamak istedim. C2H5'e C2H5 bağladım. Bak yazdıklarımı siliyorum. 2 etil, bir tane metil bağlayacağım bebeğim. Buraya yazdım. Şimdi arkadaşlar terbütil bağlayacağız. Şimdi terbütilde öğrenciler kafa karışık. Bak şurayı izninle silmek istiyorum, tamam mı? Aa böyle oldu. Dur gel. Böyle çizdim. Daha sonrasına geldim. Ben sağ taraftaki karbon için düşüneceğim terbütil. Bak tersiyer bütil demek bir karbona 3 tane radikal yani üçüncül olması anlamı geliyor. Terbütil diyorsa totalde yapıda kaç karbon var minnoşum? 4. Bir tanesi orta karbona kalsa geriye 3 tanesi de birer birer paylaşmaz mıyız? Çünkü adamda 3 tane radikal olacak. Gel. C, C, C. En son yapmam gereken şey karbonun 4 bağ yapımını sağlamak bebiş. Geldim CH3 oldum, geldim CH3 oldum, geldim CH3 oldum. Olay bitti. Şu an zincirim tamam ama tabii ki nasıl adlandıracağım ben de bilmiyorum aşkım. Sürpriz olacak zaten. Şimdi bu noktada arkadaşlar ne yapalım? Şu maviyi tekrardan siliyorum. Aa böyle mi silmem gerekecek? Neyse görmezden gelin, tamam mı? Ben öyle çizdim ama bazen oluyor bazen olmuyor. Ha, işte, süper oldu bence şu an. Her zaman mükemmeliz biliyorsun. <laughs> Şimdi bebiş nereden geleceğim diye deneyeceğim bak.
Mesela gelmiş şöyle gelsem 3 karbonlu. Atıyorum bak tamamıyla denedim. Şöyle gelsem 1, 2, 3, 4, 5. Dikkat et 2 tane zincir. 2 karbonumuz var. Sildim kanka. Tamam mı? Silemedim. <laughs> Sildim, şimdi sildim. Sonra böyle geldim. Yine 2, 3, 4, 5. Bakın burada 2 var. 3, 4 ve 5. Fark eden bir şey yok gibi sanki. Ne diyorsunuz bebişlerim? Yani her türlü 5 karbonu yakalayacağız gibi. Bir de şuradan geleyim bakın göstereyim. Deniyorum ya çünkü. Şöyle gel aşkım mesela. 2, 3, 4, 5. Yani her halükarda 5 arkadaşlar karbonluyum. O zaman ben dümdüz geleyim. Çok kafamı karıştırmayayım dedim. Ama arkadaşlar bakın zincir dışında kalan alanlarda dal, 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 dal. 4 tane dalım var. Şimdi soldan gelsem 1, 2 bu adam 3 olacak. Doğru mu? Ama sağdan gelirsem 1, 2 olacak. Yani dalım sanki sağdan geldiğim zaman, yaklaştığım zaman sola doğru daha yakın gibi geldi. O yüzden denedim ve gördüm. Şimdi tekrar temizlik yapıp sağdan gelmem gerektiğini anladım. 1, 2, 3, 4 ve 5. karbondayım. Zaten 5 karbonluysa mesela zincirimiz neyle bitecek minnoşlarım? Pentanla bitecek. Ne yapıyorum? Dalları yazıyorum. Yazarken her zaman ne yapıyorum minnoşlar? Alfabetik sırayı kale alıyorum. Bunu lütfen unutmuyoruz. Unutursak ölürüz. Allah korusun tabii. <laughs> Böyle söylüyorum ama. Burada metilimiz, metilimiz, metilimiz ve etilimiz var. Alfabetik sıraya göre engin Türkçe bilgimizde E önce geldiği için önce E'yi yazacağım. Yani 3'te kimim var? Etilim var. Doğru mudur? Bak iyi izle. 2'de 2 tane metil var arkadaşlar. 2,2. Bir de 3. karbon etil gördüm. 3 kaç tane metil var aşkım? 3 tane. O zaman ben bu adama tri ön eki getirerek trimetil dedim. Zincirimiz de zaten 5 karbonlu olduğu için adamı pentanla bitirdim. Mükemmel miyiz neyiz ya? Her zaman çok mükemmeliz. Güzel bir soru. Ben çok seviyorum bu tarz soruları gerçekten. Öğrenci böyle önemli. Düşünsene bak şimdi önemli diyoruz. Tamam belki ösym bu tarz çok soru sormadı son zamanlar ama adam dedi lönk sana sordu ne yapacaksın şimdi? Ya hocam sormuyor diye geçemeyiz arkadaşlar. Onu da geçtim. Eğer kimya ile alakalı bölüm okuyorsan adam sana bunları bilerek yani bildiğini düşünerek konuyu anlatıyor. Sen gidip de tutup sazan gibi biliyorum diye şey yaparsan, sazanlanırsan sıkıntıya düşeriz bebişlerim. Şu an düşmesen bile kimya ile alakalı bir bölüm okuduğun zaman sıkıntıya düşersiniz. O yüzden bu tarz şeyleri arkadaşlar bence iyi bilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Hazırsak devam ediyoruz. Şimdi bebişlerim rengimi değiştirmek istedim. Canım öyle istiyor. Şimdi elimizde yine bir örnek var. Bakın her bulduğum köşeye ve uca karbonu yazacağım. Tamam bak. Bu çizgi bağ formülü hatırlarsak. Bak C, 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 C. Sonra hidrojenleri döşemek istiyorum izinle. Bir bağ var 3 hidrojen. 2 bağ var 2 hidrojen. 1, 2, 3 bağ var. Dikkat et tamam mı? Siliyorum.
O zaman 1 hidrojen, uçta 1 bağ var, 3 hidrojen, 1 bağ 3 hidrojen, üst alt 2 bağ 2 hidrojen, 3 bağ yapmış, 1 hidrojen eksiğim var. 1 bağ yapmış, kaç var? 3. 3 bağ yaptığı için 1 hidrojen eksiğim var. 1 bağ yaptığı için de yukarısı C, A elendim. Matematik yıkılıyor aşko. 1 bağ yaptığı için tekrar cümlemi alıyorum. 3 tane hidrojen eksiğimiz var. Bunu da bu şekilde yaptım minnoşum. Bunu yaptıktan sonra zaten zincir çıktı arkadaşlar. İstersen böyle gel, istersen çiz. Ama ben çok önermiyorum tabii çizmeyi ama gene de hani yapabiliriz. Çok önemli değil. Mesela burada en uzun karbon zinciri nasıl yakarız? Bak şimdi şöyle gelsem, başka bir renkte geleyim. Şöyle gelsem bak izle, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonluyum aşkım. Tamam bak bunu gördüm. Ama sonra diyorum ki elimiz alışacak yapa yapa. Bak şimdi siliyorum, başka bir şey daha gördüm. Tamam mı? Zinciri şöyle indirsem bebiş. Gel, gel aşko. Şöyle gitsem. Biraz önce kaç yapmıştık? 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedim. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arkadaşlar. Bakın daha uzun bir karbon zincirine sahip oldum. Sonra dedim ki nereden geleceğim? Soldan mı geleceğim? Alttan mı geleceğim? Karar veremedim kanks. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. karbonumuzdayız. Bak şu an kimde dalım var aşko? 3'te gördüm. Doğru mudur? 4'te gördüm. Bakın şunlar dal değil mi? 5'te gördüm. Bak zincir böyle geldi. Bir de arkadaşlar yeşille geliyorum alttan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 karbonluyuz. Şimdi dalım nerede var? Bir 3'te gördüm yine. Doğru mudur? Bir 4'te gördüm. Hiçbir farkı yok o zaman fark ettiyseniz. Zaten simetrik o zaman. Bunları sildim bebişlerim. Alttan ya da <laughs> üstten gelişim bir anlam ifade etmedi. O yüzden de ben canım istediği yerden geldim. Şimdi yazdığım gibi olsun dedim. Şimdi dallarımıza gelelim arkadaşlar. Onları adlandıralım. Kafamız karışmasın. Morla gidelim. Mesela bu adam metil, bu adam da metil, bu adam da metil. Yani dalda bir farklılık yok. Yani benim alfabetik sıraya göre öncelikli olabileceğim kesin bir durum yok bebişlerim. Buna göre ilerleyebiliriz. Neydi? 3. karbonda, 4. karbonda ve 5. karbonda üçü de metil. Dikkat. Üçü de metil olduğu için ne geldi? Trimetil. Zincir kaç karbonlu? 7. Yani heptan. Hegzan önceydi. Hatta ben hep anlatırken bilmiyorum söyledim mi hatırlamıyorum ama. KP yani 6 karbonlu hegzan, 8'e heptan diyoruz ya bebişlerim. Bu mantıkta da ne yaptım? Elendim. <laughs> 6 7. 6 7'yi konuşup 7 8 yapmam kaç puan? 100 bence. 6'ya hegzan, 7'ye heptan diyoruz ya. K önce hegzanda. Hani alfabetik sıraya göre düşünebiliriz. Heptanda arkadaşlar P sonra gibi düşünüyorum ben. Alfabetik sıraya göre öncelikli olanın adı daha küçük diye düşünüyorum. Yani bir sürü bir şey var işte. Böyle akılda ne kalabilir diye düşünüyoruz aşkolar. Bizim de işimiz bu. Malumunuz. Böyle yazdım aşko. Sonra kime geldim? Alttaki soruya geldim. 10. sorumuz.
Şimdi arkadaşlar ben en sevdiğim soru tarzı bu arada. Gel, gel aşkım. Şimdi arkadaşlar ben geldim. Zinciri şöyle çekmem gerektiğini çok net gördüm. Şimdi ben burada brom gördüm. OH'ı görünce hocam nasıl adlandırıyoruz diyenler var. Hidroksidir arkadaşlar. Öğrenci der ki, bak gel. Öğrenci der ki hocam der. Gel bir soldan geleyim. 1, 2, 3, 4, 5 der. Tamam. Bir de sağdan geleyim der. 1, 2, 3, 4, 5 der. Şimdi burada yukarıdakine göre alıyorum. Dikkat edelim bebişlerim. Eğer böyle gidersem 2 ve 5 pardon 4. karbon dal gördüm. Doğru mu? OH'ın bağlandığı yer. Eğer alttan gelirsem yine 2 ve 4. karbona dalımızı gördüm. Yani yapı simetrik der hocam. O zaman hocam ben ne yapayım? B harfi öncelik B'den geleyim der. Ve orada mükemmel elenmesini yaşar. Genelde özel derslerdeyken falan ben bu adlandırmayı hep önce onlara veririm. Hadi yap derim. Ya da yüz yüzeyken de fark etmez. Orada öğrencilerin genelde arkadaşlar %99'u diyeyim elenir. Şimdi konuyu görmeyen biri için tabii ki bu normal. Yani ben şaşırmıyorum. Şimdi mevzu o değil. Mevzu burada arkadaşlar. Ben alkol gördüğüm zaman, OH gördüğüm için her zaman arkadaşlar kalp içine alacağım. Ben sana hidrokarbonları anlatıyorsam, yani alkan, alken, alkin anlatıyorsam özellikle, eğer OH varsa arkadaşlar her ne olursa olsun, bak her ne olursa olsun umurumda dahi değil, her zaman OH'tan, alkolden yürüyeceksiniz. Çünkü radikal bir gruba OH bağlanması bize alkol özelliği gösterecek arkadaşlar. Alkoller yani biz organik, hatta şöyle gelmek istiyorum izninizle. Hemen notlarımızda zaten yazdığımız gibi duruyor. Şimdi tablom nerede aşko? Ha, burada. Şimdi ben bu tabloyu yaptım ya bebişlerim. Gel şöyle büyüttüm. Ben hidrokarbonları anlatıyorum burası. Fonksiyonel bileşikler burası. Yani alkol bu tarafta yer alıyordu hatta. Sayfayı çevirdiğim zaman da çeviremedim. Ha, burada anlatmıştım zaten. Hatta kendine göstermiştim bu durumu. O yüzden de alkol bakın burada, yani fonksiyonel bileşiklerde yer alıyor. O yüzden ben şöyle diyeceğim. Hidrokarbonlara göre fonksiyonel bileşikler daha önceliklidir. Bunu anlattıysam da mantık olarak ben artık şunu biliyorum. Bu tarz durumlarda her zaman OH'tan geleceksin aşkım. Hemen gel sağdan 1, 2, 3, 4, 5. Ama biliyorum ki engin kimya bilgimle yazarken her zaman alfabetik sıraya göre ilerleyeceğiz minnoşlar. Lütfen buna dikkat edelim diyoruz. O zaman geldim. B harfi daha öncelikli olduğu için 4'te bromomu gördüm. Doğru mudur? 2'de kimi gördüm minnoşlarım? Hidroksil grubunu gördüm. Zincirimiz zaten 5 karbonlu olduğu için bu adamı neyle bitirdim yavrularım? Pentan ile bitirdim. Bak çok önemli ve çok güzel bir soru. Ben alkanda anlatsam, alkende anlatsam, alkinde anlatsam her zaman o H'ı kalp içine alacağım. Bak bunu unutma. Alkenleri anlatırken buradan seni elemek istemiyor aşkı. Okey? Bu bizim için önemli. Güzel güzel sorular çözdük diyoruz bebişim. Şimdi arkadaşlar geldim özel yani yaygın adlandırılma sorularına. Burada önemli noktamız var. Sonrasında zaten sikloalkanları anlatacağım. Alkanların özellikleri var. Oradan da kimyasal ve fiziksel özellikleriyle alkanlarımızı bitireceğiz inşallah. Şimdi buradaki mevzumuz şu. Gelemedim. Ha, buraydı.
Şimdi elimizde özel yani yaygın adlanma var. Bunu anlatacağım zaten demiştim. Bir tane de örnek verdim. Burada hem YUPA'mıza hem özelimize hem de izomerliğimize gitmek istiyorum izinle. Şimdi arkadaşlar normalde YUPAC yani Uluslararası Kimya Kurulu'nun kabul etmiş olduğu kurallara göre ya böyle gidersin ya böyle. Hani her iki türlü de ben zincirin kaç karbonlu olduğunu görüyorum. 3 karbon. Gel. Zinciri böyle çizdim aşkım bakın. Sağdan da gelsem soldan da gelsem sanki orta karbonda olduğu için adlandırmada dalımız. O yüzden ben yapının simetrik olduğunu gördüm. 1, 2, 3 karbon dedim. Buna baktığımız zaman da minnoşlarım. Ben ikinci karbonda 2 tane metil görüyorum. Doğru mudur? O zaman 2,2 dedim. 2 tane gördüğüm için metilden di önekini getiriyorum. Zincirim 3 karbonlu olduğu için bu adam hegzan ne ya? <laughs> Ben bu adamın ne olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Propan olduğunu söylüyorum. Burada var mı sıkıntı? Şimdi neden hegzan yazdım biliyor musunuz? Şöyle izomerlik adını gördüm ya. Şimdi diyorum ki izomerlikte gerçi hegzan olmuyor bu arada. Yanlış toplamışım, çaktırmayın. Bir de izomerlik adını yazayım falan diye konuştum kafamda. Çünkü izomerlik adı biliyorsunuz ki toplam karbon sayısına bakılır. Mesela toplamda yapıda kaç tane karbon var? <clears throat> Hatta şu turuncuları silebiliyor muyum? Hı. Toplamda kaç tane karbonumuz var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tane karbon var. Yani bir kere zaten ben sana izomerlik adı diyorsam sen bu adamı neyle bitireceksin yavru kuşum? Pentanla bitireceksin. Burada hemfikir miyiz? Bak izomerlikte. İzomerlik adı biliyorsun ki izo ve neolarda kullanılıyor. İzomerlik neydi? Kapalı formülleri aynı ancak dizilişleri farklı olan yapılarda. Lütfen buna dikkat edelim minnoşum. Buna ithafen gittiğim zaman da arkadaşlar bizim için 1, 2, 3 dedim yine. İkinci karbonda 2 tane metil bağlıysa bu adam bizim için neydi arkadaşlar? Neo'ydu. Totalde de 5 karbonlu olduğu için neopentan mantığında ilerleyeceğiz diyoruz. Okey. Ay çok gittim. Niye böyle oldu? Şöyle gideyim mi? Oluyor mu? Olmuyor. Neden böyle oldu? Mesela bazen böyle şeyler yaşıyorum ve anlamıyorum. Tableti hala öğrenememem kaç puan? <laughs> Bir yılı geçti bu arada. <clears throat> Şimdi canlarım yapıyı tekrar çizeyim o zaman. Kendimi hiç yormayacağım. Prensesim. Şöyle yazdım. Şimdi arkadaşlar mevzu aslında anlatmak istediğim şey özel yani yaygın adlandırma. Burada ne yapacağız bebişlerim? Burada ise şuna gideceğim minnoş. Elimizdeki yapıda bakın bir karbona diyeceğim. Şimdi ben şöyle anlatayım hatta olayı. Şimdi CH4 dediğimiz yapı şu mudur aşko? Budur değil mi? Adam diyor ki CH4'teki hidrojenleri çek aşko, bana 4 tane metil bağlıyor. Ben de o zaman bu karbon demek ki duruyor. Hidrojenleri çekip sana metil bağlayacağım. Yani burası CH3, burası CH3, burası CH3, burası da CH3. Yani kökün tek karbondan türediği için arkadaşlar bu metan. Doğru mudur? Burada hemfikir miyiz? Kökte bak. Zaten özel adlanma yapıyorum. Bu mantıkla ilerlediğimiz için arkadaşlar metana ne bağlandı? 4 tane metil bağlandığını gördüm. Doğru mu minnoşum? O zaman diyorum ki bakın ben bunu şöyle adlandırabilirim. Tetrametil metan. Mükemmel değil mi? Vallahi mükemmel. Nasıl anladın hocam?
Şimdi ben normal dümdüz çizseydim, numaralandırsaydım bu IUPAC adımızdı. Yani sistematik adımızdı. Eğer işte neopentan, izopentan tarzı adlandırsaydım bu bizim izomerlik adımızdı. Ama işte merkeze bakaraktan arkadaşlar, yazdığımız şeye bakaraktan yürüyorsak da bu bizim için arkadaşlar özel adımız. Mesela şöyle bir şey yazmak istiyorum. Bu sefer adam metan yaşıyor mesela. Bu sefer bana C2H5, C2H5 yani etil bağlıyor fark ettiyseniz. Eğer ben dümdüz çizseydim en uzun <laughs> karbonunu bulmaya çalışsaydım zinciri ve burada işte şu şu dallar var deseydim bu benim IUPAC yani sistematik adımda, dikkat edelim. Ama ben şu an onu yapmak istemiyorum aşkım. Ben sana özel adlanmayı sordum. Tamam mıyız? Özel adlandırma kökenine baktığımız zaman niye çizdim böyle bilmiyorum. Bilinçaltı IUPAC'a gidiyor direkt. Bu karbona yani metanın karbonuna 4 tane etil bağlandığını görüyorum. Buna göre şunu da diyebilirim ben. Tetra etil doğru mudur? Köken metandan geldiği için böyle yazdım. Yani sana şöyle yapsa aşko, tetra etil metan dedi ya, bunu bu şekilde yapsa bence gidersin ya. Yapabilirsin diye düşünüyorum. Yani kapalı formülü verse, hani bazen onu da yapıyor ya, bak sil aşko. Kapalı formülü verse sen açığına gidebilirsin değil mi bence? İnanıyorum sana. Şimdi zincir kaç karbonlu? Zincir dediğimiz şey son biten metan bir karbon. Bak bir karbonu yazıyorum aşko. 4 tane 4, konuşamıyorum. Tetraetil yani 4 tane etil bağlı diyor. O zaman geldim boş bulduğum yerlere aşkım etilini ne yapıyorum? Bağlıyorum ve yoluma bakıyorum. Bağlayamadım. <laughs> Bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? İlerlememizi kaydediyoruz. Var mı sıkıntı? Umuyorum ki yoktur öyle bir şey. Şimdi adlandırma noktasını burada bitirdik. Dediğim gibi yani soru çözdüm bayağı ama dediğim gibi hocam işte biraz daha soru çözelim ya da işte biraz daha zor olsun, biraz daha kolay olsun ya da anlaşılmayan bir yerler varsa orada ben dahil olabilirim minnoşlarım. Burada bırakmak istiyorum çünkü sikloalkanlarımızı anlatıp daha sonrasında da alkanların özelliklerine geçeceğiz. Böyle böyle özelliklerimiz var. Çok heyecanlıyız. Çünkü bir sonraki dersimizde bir aksilik olmazsa alkanlarımızı bitireceğiz minnoşlarım. Burayı tekrar yapmadan diğer dersimize asla ve katiyen gelmiyoruz. Anlamadığımız yer varsa yazarak öğrenmeye çalışıyoruz. Hala anlamadıysak da yorumlarda buluşabiliriz minnoşlarım. O zaman sizleri çok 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 öpüyorum. Bir sonraki dersimizde alkanlarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.